Merhaba arkadaşlar, bugün Clash Royale'deyiz. Gene Ozan'la oynayacağız. Hadi bakalım. Ama bu sefer bir değişiklik var. Bu sefer üçlü çekilişli oynayacağız. Ama sadece sağdaki kartları alabiliriz. Başka kart alamayız. Hadi bakalım. Nerede üçlü çekilişli? Attım. Ve başladı. Prens. Top arabası çok da iyi gitmiyor. İyi, en azından elit barbar gelmedi. Benim destem hocam çok hafif. Allah'ım şükürler olsun. İyi ki ortadakileri seçme challenge yapmıyoruz. Böyle destem olur ya. Arkadaşlar çok sinirim bozuldu. Bu ne ya? Böyle destem olur ya. Bol şans diyeyim de başlayamıyoruz. Maça başlayamıyoruz. Şaka gibi maça başlayamıyoruz. Ne güzel atak. Ahar. Ben elimin çarpış şekline. Evet, çok güzel bir cehennem kule. Çok güzel ya. Lan paket düşene kadar şey eridi. Heh. Oğlum ne ara kart attın ya. Heh. Ya madenci. Ay oğlum yumurtadan geri çıkmasın tarla cücesi ha. Oğlum bizim atak kartımız varmış. Ben daha yeni fark ediyorum ya. Arkadaşlar bu video bir tık zorlanacağız gibi. Çok iyi desteler gelmiyor bizim güçlü şansımıza karşı. Ya Evet. Elektro deve cehennem kulesi atmalıyız. Çünkü neyiz? Biz geri zekalıyız. Sen onları dağıt. Tamam. Buzcu vur. Aha, alevini harcadı. Alevini harcadı. Alevini. Oğlum topu varmış lan. Olsun. Prens sağa vurdu. Prens sola çok güzel vuruyor.
Aa Yusuf hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne haber?
İyiyim de şu an bir işle uğraşıyorum.
Ne işi de?
Ya video çekiyorum. Çok sıkıntı. Hadi de, hadi hadi patlayın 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 patlayın. Terörist. Bir adet teröriste alev topu fırlattı lan. Gerçi kulesinin canı azmış, normal. Oğlum ben şu an iki roket döndürsem kazanacağım. Ama ben roket döndüremiyorum. Döndürebiliyormuş. Oo, bir de o da hasar alacak. Elektro nasıl hasar almadı? Neyse en azından şunlar öldü. Paket sen gidene kadar zaten. Teröristin sadece biri patladı be. Teröristin ikisi de patlay. Aa, o ikinci şeyi çevirdi. Biz bir bok yapana kadar. En azından ilk maç büyük ihtimal bizde. 88 mi? Ben cidden bu farkla mı kaybedeceğim maçı ya? Evet arkadaşlar, ilk maçı aşırı saçma şekilde kaybettik. Yok, kaybetmedik lan. Ya şimdi onun da hafif büyüleri var ya. Hadi. Roket sen gidene kadar zaten madenci bir şey yapamaz. Ve ilk maçı kazandık ama lütfen bak. Heh, iyi oyun, iyi oyun, iyi oyun. Tamamdır, ilk maçımız bitti. Hemen ikinci maça geçelim. Nerede? Üçlü çekilişli. Evet arkadaşlar, ikinci maça geçtik. En azından tek kartımız var. Mega Şövalye de gelebilirdi oraya. Şu anlık bir tık iyi. Allah'ım. Ya bir de terörist 2.0 geldi ya. İyi, en azından koruma var. İyi. Zaten alacağım kart geldi. Ya abi en kötü büyü ya.
Şaka gibi alev topu var, zehir var, çıka çıka deprem almak zorundayım ya. Böyle bir kötülük yok ya. Böyle bir şanssızlık yok. Neyse bol şans diyelim. Ya havanı dikelim bari. Maçın başına havanla başlanılır. Orada cellatla başlamayı seviyormuş meğersem. Ölmeden önce vur lan. Harbi ölmeden önce vurdu, helal. Oğlum harbi boncuk atıyor lan. Bir cellat yiyor. Efsaneleri ileri. <laughs> Öldü. Hocam neyle başladı? Oo, iksirin oklayıcısı varmış. Hadi Suri bum bum göreyim seni. O zaman avcı. Kuleye vurmasa bile olur ya. Boşluğa top atıyor ya. Avcı çok güçlüsün sen ya. İyi, en azından kuleye de vuracağız. Eyvah. Eyvah, ben onun cellatı unuttum. Ben cellatı unuttum. Yaptım. O dondurması da varmış. Evet arkadaşlar, çok güzel bir başlangıcımız var. Bir kulenin... Terörist ne yapıyor lan orada? Arkadaşlar video bitince direkt bakacağım ben video kaydına. Terörist ne yaptı lan orada? Terörist 2.1. Efsoleri 3 tane oldu. Efsoleri öldü. Oğlum daha onları bile tekleyemiyor. Bu kadar kötü bir şey olamaz ya. Evet, çok güzel bir hayırlı destesi geldiği için teşekkür ediyoruz Supercell ekibine. <laughs> Neyse ya, buna da şükür edelim. İksir golemi gelmedi. İksir golemi gelmediğine şükür edelim. En azından toplayıcı eridi. Goblin sülaleci artı korumalar. Bir de avcı eklesek oraya. <laughs> Arkadaşlar bu ne? Hocam bu ne? İman gücü hocam, iman gücü. <laughs> Tövbe tövbe ya. Lan gene mi aynı şeyler gelmiş resmen? Gene Anka gelmiş. İyi oyundu diyelim bari.
Hadi bakalım arkadaşlar. Çok iyi oldu. İnşallah 3. destelerden namuslu olur. Son maçımız arkadaşlar. Nerede? Üçlü çekiliş. Ben niye atamıyorum lan? Hah. Ya bu ne? Bu ne? Terörist niye geliyorsun? Tüf tüf geldi. Baltacı mülayim geldi. Elektrik kulesi geldi. Aha. Ebemin devi gel. Tövbe tövbe. Ben ne diyorum ya? Mega şövalye niye geliyorsun? Benim peşimi bırak Mega. Yeter artık. Ben Mega oynamak istemiyorum. Yeter. Gerçi onun da layıklı bir destesi yok ya. Namus akan destesi yok onun da. Hadi bezelye atanı kesin artık. O cellatı bayağı vuracak ya. Boncuk atarak hem. Evet arkadaşlar, atak kartı Mega Şövalye'dir. Supercell Ekibine teşekkür ediyoruz bu güzel tercihler için. Tek attı lan. Bro. Oğlum ona cevabımız yok lan. Ha, dart var. Evet arkadaşlar, bugün ana kule aktivasyonu nasıl yapılmaz onu öğretiyorum size. Tövbe. Hadi. Aha, kraliyet iti geldi. Kraliyet iti. Hadi kraliyet itini kesin çocuklar. Oh. Lan tomruğun mu vardı senin? Tom adama beleş vurma pozisyonu da verdik ha. O zaman biz de arkadan mega ile çıkarız. Önüne de cellat tıkıştırırız hoca. Harbi lan benim cevabım cellat var lan. Onu atacağını bildiğim için. Cellat at. Aha. Piya fiya. Ama mega her türlü eriyor ya. Önüne ne yapsak? Arkasına bir terörist sıkıştıralım. Terörist bomba gibi patlama lan. Ha, patlamadı. İnşallah bayağı vurduk. Ben bu Tesla'yı niye ortaya kuramıyorum?
Lan öfkenle mi var? Git lan, beni köprüden mega şövalye bırakmayın. Niye zorluyor? Hocam cellat. Atarsa yıldırımı niye aldın? İyi lan, mega vurdu. Mega vurucu hasarı vurdu bayağı. Kuleye vuranlar var ya. Oğlum çok geriye düşmüşüz. Köprüden mega atacak duruma geldim lan. Bu derece mi? Bizim ülkemiz böyle miydi? Hayır. <laughs> Tövbe tövbe, ben ne diyorum. Hadi kraliyet devini kesin çocuklar. Hayır vurma. Tamam, hayırlı olsun, maçı kaybettik arkadaşlar. İyi oyundu diyelim. Arkadaşlar video bu kadar. Umarım eğlenmişsinizdir. Ben niye bu mega şövalyeden kurtulamıyorum? Allah rızası için bilen biri yorumlara yazsın. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Hadi görüşürüz.